Baba baba. Bizim canımız çok sıkıldı.
Sıkıldı.
Ne oynayalım?
Saklambaç oynayalım.
Saklambaç oynayalım.
O zaman kim ebe?
Ebe değilim, ebe değilim.
Evet değilim.
Ben de değilim. O zaman ne yapak? Kağıt, makas yapak mı?
Hayır, o beni bilir.
O biti biti mi?
Biz taş, makas.
Kağıt, kağıt hadi. Ya.
Taş, kağıt, makas.
Taş, makas.
Sen beni yendin. Ben, ben şey ettim, kırdım.
Ebe ben miyim?
Evet, sensin.
Evet.
Ya, ebe benim hadi. Kale nere? Sayıyorum, herkes saklansın, tamam mı?
Evet, tamam. Tamam. Baba her taraf var değil mi?
Var. Her taraf var. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bitti. Neredeler acaba? Aa, iyi de saklanmışlar ha. Burada yok. Burada da yok. Neredeler ya bu çocuklar? Allah Allah. Sanki yer yarıldı. Şeyin içine girdiler yerin. Ha, orada bir tane var. Ha, Hulusi. <laughs> Hemen altındasın. Söbe. Tamam, sizi söbeledim. Siz karşıya oturun. Erva neredeymiş ya?
Sen kimsin?
Ben fil adam. Seninle oynamaya geldim. Benimle oynar mısın?
Oh, hayır.
Sen benim bak sana şeker verdim. Eşki yüz var orada camın önünde. Al bakalım hadi onu. Ye bakalım.
Allah. Çok eskiymiş.
Ha ha ha, evet. Şimdi diğerlerini yakalamaya geldi. Dur bakalım. Evet, kendine geliyor. Evet. Artık sen benim kölemsin. Her dediğimi yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
Evet. Evet. Şimdi gidip kötülük yapacaksın kuzenlerine, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, ben gidiyorum.
Ah, biraz kötü yapabilirim.
Erva sen neredeydin?
Gel şuraya.
Oo, ne olmuş Erva'ya çocuklar?
Baba ne oldu Erva'ya? Ne oldu?
Aa, Allah Allah.
Ne oldu?
Abu.
Niye? Ne oldu?
Erva kendine gel yeğenim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya yapma ya.
Ya git.
Erva.
Git.
Aa, ne oldu çocuklar buna?
Baba bilmiyoruz ki.
Evet şimdi Fatma'nın saçını yol.
Aa baba ne yapıyor bu?
Erva sen ne yapıyorsun?
Saçını yalıyor.
Erva. Erva tamam kendine gel. Tamam. Tamam Erva tamam amcam. Tamam tamam kendine. Allah Allah.
Baba ne oldu buna ya? Evet.
Hulusi'nin ayaklarını çek.
Erva ne yapıyorsun Erva? Erva.
Erva bırak Erva Erva. Erva nereye gidiyordu?
Aa baba.
Emine Erva'yı gördün mü?
Hayır görmedim.
Er, Erva değişik değişik hareketler yapıyor ya.
Evet.
Allah Allah, ne olmuş bu kızı ki?
Vallahi bilmiyoruz ki.
Bilmiyoruz.
Nerede Erva?
Gelin bakalım ya. Koşun koşun. Ya emanet de o bize ya.
Erva şimdi yok.
Ne yaptı?
Küçücük evde Erva'yı bulamıyoruz ya şimdi.
Kaybettiniz kızı. Ah, ay nerede acaba? Orada mı?
Aa, fil adam da var orada.
Ne?
Yanında.
Ne fil adamı?
Orada yanında fil adam var. Kaçıracak mı ne edecek bilmiyorum Erva'yı.
Gelmek istemiyorum.
Gel benden geleceksin.
Gelmeyeceğim.
Geleceksin.
Gelmeyeceğim.
Ya haydi.
Hayır. Amca beni kurtar.
Geliyorum amcacığım. Seni kurtaracağım.
Ay ne oldu? Fil adam orada mı?
Amcacığım.
Erva, Erva gel buraya.
Erva.
Aa, bunun çirkinliğine bak, bu nereden geldi? Ay size saldırıyor.
Ah, Erva.
Kaçın orada, kaçın.
Erva dur.
Üstünüze doğru geliyor.
Erva, Erva hemen.
Ahmet bunu ne yapacağız ya? Üstümüze doğru geliyor.
Şimdi benim cebimde her zaman sakladığım sihirli şekerim var.
Öyle mi?
Çikolatam var. Bunu verip hemen bu gidecek, kaybolacak.
Tamam hadi ver de gitsin. Ay şunun çirkinliğine bak Allah'ım.
Al. Ah, aldı.
Aa, bir şeyler oluyor fil adama. Aa, gidiyor mu ne?
Kalk kalk kalk. Biz de hemen sakla.
Gelin gelin kenara gelin bari sizi görmesin. Arkası dönük gelin. Geç geç geç. Ay küçücük kaldı. Ha gitti. Gitti Ahmet.
Oh.
Oh kurtulduk.
Oh, gel bakalım amcam ya, gelin bakın çocuklar size. Oh. Bu ya nedir bu başımıza gelenler bizim ya.
Evet her gün her gün bir şey geliyor. Bu ne ya?
Vallahi billahi.
Ay inanmıyorum.
Oh.
Erva Erva ay Erva bize emanet. Onu kaybetmemiz lazım.
Aynen öyle. Erva, iyisin değil mi amcacığım?
Evet.
Ay benim güzel amcam benim.